Offroad 4 oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi bu arabayı götürmemizi istiyor bizden arkadaşlar. Daha çok oyun istiyorsanız yorumlara belirtiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Şimdi buradan başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi bakın burada H'yi aldık ki burada gidebilsin. Gördüğünüz gibi H'yi almadığımız zaman gitmiyor. H'yi aldığımız zaman alt teker çalışıyor ama böyle motor ısınıyor arkadaşlar. Oyun online oynanmıyor ama tavsiye ederim sizlere. Gerçekten çok iyi bir oyun. Neyse şimdi başlayalım. Burada gidelim. Yollar çok dar. Buradan gidelim, gidelim, gidelim. Mesela böyle zorda kaldığınız zaman mesela şunu şöyle çekiyor. Duramadım. Şöyle çekiyor arkadaşlar. Ve daha iyi oldu. Yani gerçek hayattaki gibi arkadaşlar. Minecraft, PUBG işte bir sürü oyunların videosunun gelmesini istiyorsanız gerçekten dediğim gibi yorumlarda belirtin ve abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle her oyun gelecek. Tek oyun videoları gelmeyecek. Normal videolar da gelebilir arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız tam 50 like istiyorum. Gitmiyor arkadaşlar. Şuradan basacağız şu ağaç şey mesela. Ağaca zinciri takacağız. Şöyle çekiliyor. Bize de şöyle almamışız. Oyun arkadaşlar simülasyon oyunu, yani online yok. Hop. Biraz ilerliyoruz. Arkadaşlar bir video 50 like gelirse tek bunun devamını çekmeyeceğim. Ve şarkı yapacağım arkadaşlar. Şu anda şarkı üzerinde çalışıyoruz. Ekibimle birlikte.
Arkadaşlar yani mesela Kocaeli maçlarıdır, Galatasaray maçlarıdır. Öyle şeyler çok gelecek arkadaşlar videolara. Tek onlar değil. Daha değişik aktiviteler. Mesela Ramazan var önümüzde. Onunla ilgili vloglar. Yani işte mesela bilmem ne onu alıyorum videoları gelecek arkadaşlar. Tek oyun videoları gelecek diye bir şey yok. Oyun kanalı değil tek. Mesela burada motor sıcaklığından dolayı bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu sırada sizinle bir muhabbet edelim. Çünkü ilk video. Arkadaşlar öncelikle çok ünlü olma bir hayalim yok. Gerçekten sizden 50 like falan istiyorum zaten. Yani öyle. Mesela siz çok yorumlarda belirtin. Ben içimden gelenleri söylüyorum. Mesela Brawl Stars olabilir. Car Parking'den sıfırdan bir hayat yapabilirim. Minecraft'tan sıfırdan bir dünya. Bu oyunun devamı işte PUBG. O pizza oyunları. Döner efsanesine sıfırdan başlama. PES'e sıfırdan başlama arkadaşlar. Başka bir şeyden PES'e sıfırdan başlayabiliriz. İşte arkadaşlar. Yani öyle birçok video mesela işte ne bileyim. Yani oyun videolarında çok bir fikrim yok. Siz de zaten yorumlarda belirtin. Arkadaşlar eğer ki yorumlarda belirtin diyorum ama YouTube Kids şeyi olursa arkadaşlar benim short videolarıma yazabilirsiniz. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. @arslanarda. 2 N ile Arslan, 1 N'de Arda. İkisi birleşik bu arada. Belirteceğim zaten. Şuraya bir yere koyacağım. Arkadaşlar dilerseniz film özetleri de gelebilir. Mesela şimdi oraya bunu bırakalım. Sonraki seviye. Ve arkadaşlar yarım saatlik bir video yapmayı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bu şarkının yükü aldık arkadaşlar. Arabaya baktı. Oo, hem de ikili büyük. Çok zorlu olacak bizim için. Abi zorlarından geliriz. Kamera açısı. Evet.
Arkadaşlar size yazları Mayıs'a, Haziran, hani Temmuz, Ağustos yaz gibi arkadaşlar size futbol videoları gelecek arkadaşlar. Mesela okul vlog videoları da gelebilir arkadaşlar. Tabii üşenmezsem sabah. Ve okulun ilk günü vlog gelir. Maç vlogları gelir. Gelir de gelir arkadaşlar yani. Burada hiç oyunla ilgili konuşmuyorsun, full muhabbet ediyorsunuz diyorsanız bu benim ilk videom olduğu için biraz işte muhabbet etmek istiyorum. Oyunla ilgili arada konuşacağım. Buradan aradan döneceğiz. Dur, açı vermedim ki. Bir tane şey vardı şu tarafa. Bak orada çarptırma oldu. Yol çıkmış pardon. Evet, mesela yolların dar olması, çamurlar çıkması oyunu zorlaştırıyor ve eğlenceli oluyor. Bakın gerçekçi bir his mesela bakın. Biraz çamurlar biraz çok gerçekçi olmasa da yani bayağı bir o kadar uzun olmasa ama yollardaki eğimler, o kalkıp inmeler çok gerçekçi bir oyun. Oyunun birinci bölümü değil arkadaşlar. Ben bu oyunu oynuyordum. İlerleyen biraz ilerideki bölümde olunca bu oyunu sıfırdan başlayamadım. Üşendim arkadaşlar. Tek mesela artık bu oyunu tek video attığım zaman oynayacağım arkadaşlar. Öyle. Zorlandık. Evet. Gerçekçi bir şey mesela şu arkadaşlar oyunda. Şuraya girmeden bir yapalım. Bakın mesela üstten su akıyor arkadaşlar. Gerçekçiliğe bakın. Çamur oluyor. Beklemeliyiz arkadaşlar.
Arkadaşlar video editlemem çok iyi olmayabilir. Çünkü telefondan yaptığım için daha ilerleyen zamanlarda bilgisayarla yapacağım. Arkadaşlar işte o yüzden yani o yüzden biraz kötü olabilir yani video editlemesidir, video çekim aşamasıdır arkadaşlar. Şunu açalım gidelim. Arkadaşlar normalde ben size böyle bir konuşma yapacaktım işte şöyle videolar öyle videolar aklıma şey geldi. Oyun videosu oynayayım. Hem siz onu izleyin, canınız sıkılmasın. Ben de konuşayım arkadaşlar. Ay vurduk. Bak o çat sesi bile geldi. Arkadaşlar bu oyunu tavsiye ederim. Adını tekrardan söyleyeyim. Bakın reklam değildir. Offroad 4 arkadaşlar oyunun adı. Şu alttaki reklam şey beni çok sinir etti. Arkadaşlar bir şey söylemek için hızlı sessiz kaldım. Bir an video çektiğimi unuttum. Çok kusura bakmayın. İnternet kafe oyun da part şeklinde gelecek. Her oyun yani mesela bir oyun attım ya. Öbür hafta yani öbür hafta ikinci bölümü. Ama bir bakıyorsunuz onun günü başka bir oyunun bölümü var. Arkadaşlar video editlemelerinden dolayı şey olabilir.
Evet, dediğim gibi maç vlogları çok gelecek yani, çok gelecek demeyeyim de yani. İşte mesela bir senede 5 maça gidiyorsan ya da az biraz da 5 maç bir durum olma. Örneği veriyorum. Bir senede Kocaeli'de yapalım. Kocaeli maçına. Mesela 5 kere gittim ya sene. İkisinde üçünde video gelecek arkadaşlar. Böyle 31 Mart Sakarya maçına gitmeyi düşünüyorum. Kocaeli Sakarya. Kocaeli'de olan. Onun vlogu gene yani onun vlogunu atabilirim arkadaşlar. Buradan yine döneceğiz. Bakın burası bizim yerimiz. Yani bizim yerimiz işte depomuz gibi bir şey. Burada biz karışıklık oldu ya. Burada çok açıyı çok verdik. Evet, açıyı çok verdik oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bundan sonraki videomuz sizce ne olacak arkadaşlar? Söylüyorum, bizim şarkımız olacak arkadaşlar. Gerçekten şarkımız olacak. Ama arkadaşlar bu şarkı şey şarkısı arkadaşlar. Önce olan bir şarkıyı söyleyeceğim. Ondan sonraki bir 5-6 video sonra kendi yazdığım şarkımı yapacağım. Ben çalışma üstündeyim arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar gelecek. Mesela sene sonu kamyon vlog gelebilir. Arkadaşlar. Evet, kamyon iyi gelirse. Yoksa çekmem. Like atın da çok da uğraşmayın. Videoyla like atın. O kadar çok video atmıyorum. Like atsınlar diye derslerime çalışayım ve size vlog gelsin. Evet, çıkmıyor. Evet, çıkmıyor. Çıkmıyor, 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 çıkmıyor. Bitmedi arkadaşlar bölüm. En uzun bölüm buraya denk geldi. Evet, artık bölümün yarısını keseceğim. Oradan bir daha bir bölümü başlatacağız arkadaşlar. Çünkü 14 dakika olmuş. Evet, böyle birisini kim izler 14 dakika, 15 dakika video yani. Şurada umarım ki bitecek. Orada bir tane ev var. Oraya şey yapıyoruz. Bitecek yani. Evet. Mesela Ramazan tatili sabahlama vlog gelebilir arkadaşlar. Evet, sabahlama yaptık burada.
Şöyle. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. YouTube'a da yeni başladım. İlk videom bahsettiğim gibi abone olmayı, like atmayı unutmayın. Öbürkü bölümümüzde şarkı söyleyeceğim. O gelecek arkadaşlar. Ve sabahlama vlog gelecek arkadaşlar. Hafta sonu gibi bir sürede. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Daha bulamadım kapanışı, girişi. Bay bay diyorum. Başka bir şey demiyorum. Görüşürüz arkadaşlar.